Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar ama buradaki kutuları ben biriktirdim arkadaşlar. Türkan için ve video için. Elleme.
Şöyle.
Aynen. Ama güç puanını al ya.
26'ya kadar.
Güç puanını al ya, bir dakika.
Tamam, alalım.
Neyse arkadaşlar, hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın ve like atın.
Arkadaşlar evet, şu anda ne dediğinizi duyar gibiyim. Çok leş bir hesap. Bunun farkındayım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, sen mega kutuları.
Sen savaş kutularını aç. Aha, bir mega kutu aç var ya. Onları ben biriktirdim.
Bir kutudayım.
Dur, eleme başka, eleme. Mega kutu. Bundan sonra.
Mega kutu Doruk'ta.
Türkan sen çek. Tut.
Tamam.
Ama o kadar şey de tut. Tamam. Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Bismillah.
Bence bundan karakter çıkar.
İnşallah.
6 yazdı, karakter çıkıyor dedim.
Oha, bir şey söyleyeceğim. Bende 4 tane karakter var. Tut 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 tut.
Hayır, ben açacağım.
Hayır, ben açayım lütfen.
Hayır Türkan ya.
İyi aç, tamam. Çok heyecanlıyım.
Hadi.
Efsanevi çıkıyormuş.
Çıkarsa yok, bir tane varmış.
Üf be.
Ay, Primo çıktı. Tamam.
En azından karakter.
Hadi.
Tut.
Tut bunu.
Güzel tut.
Hadi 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 hadi.
Buradan bir şey çıkmadı.
Büyük büyük. Hadi.
Buradan da bir şey çıkmadı, çöp. Buradan da bir şey çıkmadı, çöp.
Niye lan? Büyük kutularda da iyi.
10 elmas.
Çöğüm de senin hesapta. Aha. Ya.
Ne geldi? Penny geldi.
Penny geldi.
Oğlum efsane.
Oğlum senin hesabını kasıyoruz.
Harbi ha.
Hadi. Büyük kutu. Ay, savaş kutusuymuş. Hadi büyük kutu.
Boş.
Mega kutuyu sakın açma. Tamam tut. Tut. Tut bunu.
Hadi.
Hazır mısın?
Allah'ım inşallah karakter çıkar. Düşünsene 8 yazıyormuş veya 7.
Bence çıkar ya. Rahat çıkar.
İnşallah.
Hesap bu.
Çıktı.
Evet çıktı.
Oğlum çok iyi.
Hadi.
Ne çıktı?
Barley çıktı. Ender ama gene de olmayan bir karakter. Hadi devam etsin.
Bakalım. Evet, hemen hızlıca devam ediyorum.
Keşke 30. kademeye kadar yapsaydık.
Keşke.
Ben sana dedim Türkan.
Ben de dinlemedim.
Evet, savaşlara gir. 3 tane karakter çıkardık bu hesaba Türkan.
3 tane.
Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben görev yapıcı Doruk Power. Türkan'a tekrar görev yapabilirim. Şimdilik görüşürüz. Bye bye.